Merhaba, 28 Ocak Pazar günü, yani bugün ile 4 Şubat Pazar günü aralığında yükselen yengeçler için haftalık bir enerji yorumu yapmak istiyorum. Gökyüzü enerjisini. Şimdi bugün Ay Başak Burcu'na geçti. Sizin daha böyle zihinsel olarak aktif olacağınız, biraz daha konuları detaylandıracağınız bir gün. Kardeşlerinizle, yakın çevrenizle böyle ilişki ve iletişim geliştirmek zorunda bir durumda kalabileceğiniz koşullar olabilir. Ve bu iletişim şekilleri sizi birazcık zihinsel olarak yoran, yıpratan, deprese eden bir günü size açıkçası getirebilir. Yani pazar günü zihinsel ve düşünsel anlamda biraz sizi yoran ve yıpratan koşullar söz konusu. Ancak arkadaşlarınızla olan diyaloglarınız, gruplar içerisinde olan diyaloglar sizi birazcık rahatlatabilir, genişletebilir gibi görünmekle beraber belki de geleceğe yönelik duymuş olduğunuz kaygılar, ekonomik kaygılar da sizin belki bu depresif ve önünüzü görememe enerjilerinin doğmasına sebebiyet verebilir. Salı gününe kadar bir takım karşınızdaki insanlarla görüşmeler yapmak, konuşmalar yapmak, diyaloglar kurmak ve bunun neticesinde de artık zihinsel anlamda geliştirdiğiniz o kalıpların kırılması durumu söz konusu olabilir. Salı günü Ay Terazi burcuna geçecek. Daha kendi özelinizde, daha kendi hayatınıza, daha kendi evinizde odaklanmak isteyeceksiniz. Belki de bir iş seyahati, yani ülkenizle ilgili yapabileceğiniz ve içinde ortaklıkların da bulunduğu anlaşmalar, sözleşmeler yapmak durumunda kalabileceğiniz ve sizi kariyer yönünde yönlendirebilecek ve geliştirebilecek bir takım seyahatlere de çıkabilmeniz olası gibi görünüyor. Ama daha hani günlük yaşam modunda eğer yorumlarsak daha evin içerisindeyiz. Evden çalışmalar belki de yapmak isteyebiliriz. Evden danışmanlık, evden sözleşmeler, anlaşmaları imzalamak gibi. Burada tabii bu Ay Başak sürecindeki konular ve koşullarla beraber belki kardeşleriniz, yakın çevrenizle geliştirdiğiniz diyaloglar ve aldığınız kararlarla beraber sizi güçlü hissettiren ama biraz da psikolojik anlamda özgürlüğünüzü ve ilişkilerinizi etkileyebilecek kaygılı bir süreci de ne yapabilirsiniz? Yaşayabilirsiniz. Çarşamba günü bir takım ilişkiler noktasında duygusal çatışmaların olabilmesi, maddi konularla ilgili göremediğiniz ama mecburi olarak harcamalar sizi yapmaya sevk eden konular ve koşullar da gerçekleşebilir. Perşembe günü Birazcık daha iletişim yönünüze, birazcık daha ilişkilerinize yönelik, özellikle gelirler noktasında ya da kaygı duymuş olduğunuz noktalarla ilgili doğru üslubu kullanmanız çok önemli. Çünkü burada ister istemez bir takım çatışmalı, bir takım incitici süreçler gerçekleşebilir ve olabilir. Çünkü çarşamba ve perşembe günleri duygularımızın ve düşüncelerimizin akışkanlığı çok açık ve bu duygu düşünceleri açıklarken yükselen yengeçler çok böyle aileyle ilgili konular, çok onu evde bağlayan konularla ilgili yıpratıcı, yorucu, özellikle böyle disiplinli olma noktasında, kendilerini birazcık böyle sınırlama noktasında artık zorlandıklarını hissedebilecekleri bir döngü yaşayabilirler. Sonra Ay Akrep Burcu'na geçecek. Tabii bu sonra dediğim 1 Şubat'ta oluyor. Şu anda ben 28 Ocak'ta kaldım. Hemen şunu bir ilerleteyim. 29, 30, Akrep 1 Şubat dedik. 30'u 1. Hadi ikisine geçelim. Şimdi 2 Şubat'ta artık birazcık daha kendi zevklerimizle, hobilerimizle ilgilenmek isteyeceğimiz, biraz daha tutkuyla duygularımızın peşinden koşmak isteyeceğimiz, belki arkadaşlık ve sosyal çevre noktasında böyle biraz para harcamak durumunda kalacağımız ama bizi böyle güçlü bir şekilde de motive eden süreçler gerçekleşebilir. Böyle kadın figürlerden destek alma neticesinde artık kendi hayatımızla ilgili, <clears throat> kendi yapmak istediklerimiz, kendi hobilerimiz ya da kendi çocuğumuz ya da almak istediğimiz ödüllerle ilgili spekülatif yatırımlarla da alakalı. Çünkü Plüton 8. evinizden geçiyor, artık sizi yatırım anlamında güçlendirmek istiyor. Bir karara varacaksınız ve bu kararla beraber artık hayatımda yapabileceğim bu saate kadar getirdiğimin en iyisini yapıp bundan sonra bir yola doğru evrilmeliyim sonucuna varacaksınız. Ve buna bağlı olarak da artık günlük yaşam koşulunuzda, kendi alışkanlıklarınızda, arkadaşlık ilişkilerinizde, aşk ilişkilerinizde artık rutinin dışına çıkabilecek, sizi farklılaştıracak, sizi önemli ölçüde bulunduğunuz kalıplardan sıyıracak bir yolculuk hayatınıza başlayacak ve bununla ilgili kendinizi enerjik ve desteklenmiş hissedeceksiniz ve diyeceksiniz ki bu kadar kırıcı, yıkıcı, sorunlu süreçlerden sonra artık ben bir takım şeyleri akışına bırakıyorum. İlahi mekanizmayla bağlantı halindeyim. Eğer bir başvurum varsa bunun kabulünü oradan bekleyeceğim. Eğer geleceğe dair kendi yeteneklerimle şekillendirmeye çalıştığım bir kariyerim varsa bununla ilgili attığım adımların neticesini almak adına ilahi mekanizmadayım, akıştayım tarzında bir süreç geliştireceksiniz. Pazar günü bütün bu Yakın çevre, aile, kardeş ilişkilerinden sonra maddi koşullarla ilgili yaşanılacak olan devinimli süreçlerden sonra birazcık destek almak için konuşma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Sonrasında Ay Yay burcuna geçecek. Ay Yay burcuna geçmekle beraber sizi daha çok çalışmaya, sizi daha çok fikir anlamında geliştirmeye, daha kendi günlük yaşamınıza odaklamaya ya da eğer bir hizmet sektöründe çalışıyorsanız sizden hizmet alanlarla ilgili çalışmalar yapmaya odaklanacağınız, kendinizi güçlendireceğiniz ama birazcık da kendinizi yorgun hissedeceğiniz bir ay yay döngüsü pazar günü itibariyle başlayacak. Hakkınızda hayırlı olanların gerçekleşmesini diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.